Bu kadar şeffaf şekilde paylaşmıyor oluyorum. Yani mutlu olsun, ben bakarım başımın çaresine. Ben asla saklamam. Oraya gideceğim ve bir anda enerjim değişecek bir ilişki yürütmenin en zor yanı. Bu soruyu kendime ben sordum. Size minik bir itirafta bulunmak istiyorum. Ya yalan söyledim demek istemiyorum. O an doğruyu söyleyemedim. Çok güzel bir soru. Zor bir soru. 20 yaşında birine vereceğin en iyi tavsiye ne olurdu? Ben de 20 yaşındayım. Kendinle çıksaydın ayrılma sebebin ne olurdu? <laughs> Farklı bir arka plan. Ben böyle bir şeyler deniyorum. Arkaya şöyle ışık falan koyuyorum. Alakasız. Umarım hoşunuza gidiyordur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra YouTube'da soru cevap yapacağım. Çünkü ya Instagram'da şu soru cevap şeyi çıktığından beri hep Instagram'da yapıyoruz. Ama bence Instagram'da cevaplar daha yüzeysel oluyor. O yüzden ben YouTube'a soru cevap videosu çekmeyi daha çok seviyorum. Dönem dönem hayatımda olanlar, bakış açım vesaire böyle değiştikçe benim böyle bir sayacım var. O doluyor ve o dolduğunda soru cevap çekip size her şeyi aktarmak istiyorum. O sayaç yine doldu. Hayatımda farklı giden şeyler var. Size paylaşmak istediğim farklı düşünceler var. O yüzden ben çok hazırım. Hatta kahve de yaptım. Ah, dibek kahvesi yaptım. Ne olur Türk kahvesini çok seviyorsanız ama bir tık ağır geliyorsa dibek kahvesini deneyin. İnanılmaz güzel bir şey. O zaman soru SS'lerimi açıp hemen başlıyorum. Çok fazla telefonla ilgileniyorum. Bazen haddinden fazla. Sence ne yapmalıyım? Bu soruyu kendime ben sordum. <laughs> Şaka şaka. Ama yani kendime bir soru soracak olsam ben bunu sorardım. Niye telefona bu kadar bakıyorum? Arkadaşlar yani bu yüzyılın laneti gibi bir şey bu. Gerçekten geçen bildirim geldi ve kendimden o kadar utandım ki günde ortalama 9 saat telefona bakıyormuşum. Yani uykuyu da çıkarınca günden zaten ortaya bir şey kalmıyor. Ne yapıyorsun sen? Buna ilgili yakın zamanda bir video izledim bu arada. Bir psikoloğun videosuydu. Şimdi ne kadar doğru aktarabilirim bilmiyorum ama ben şunu anladım. Bu telefon ve içindekiler bize dopamin salgılatıyor. Dopamin normalde iyi bir hormon ama bunu çok hızlı ve kolay almaya alışıyoruz ve atıyorum o yüzden kitap okuyamıyoruz, ona odaklanamıyoruz. Yani bu çok uzun bir konu. Sadece dopamin detoksu diye bir şey var. Ben de onu yapmayı düşünüyorum. Hatta buna ilgili bir video da çekebilirim belki. Aşağıda izlediğim videoyu koyacağım. Böyle bir problem yaşıyorsanız bu videodan sonra onu izlerseniz yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Paris'ten sonra çok gitmek istediğim bir yer var mı? Var. Amerika. Ya o kadar garip ki Amerika'ya hiç gitmedim ama orada çok mutlu olacağımı hissediyorum. Oraya gideceğim ve bir anda enerjim değişecek gibi hissediyorum. Paris'te çok seviyordum ama kendimi en bağdaştırdığım ülke Amerika. O yüzden umarım gidebilirim. Neden kahvaltıdan önce dişlerini fırçalıyorsun? Muhtemelen sabah rutinin videomda gördüm bunu. Çünkü şöyle bir şey duydum. Biz uyuduğumuzda ağzımızda bakteriler salgılanıyormuş ve sabah dişimizi fırçalamadan yemek yediğimizde o bakterileri direkt midemize indiriyormuşuz. Yani bilimsel çalışması yapılırken orada değildim o yüzden hani ne kadar eminsin diye soracaksanız bilmiyorum ama mantığıma yattı. O yüzden sabah kalktığımda hiçbir şey yemeden önce direkt dişlerimi fırçalıyorum. Suyu bile ondan sonra içiyorum. Kendinle bağdaştırdığın dizi film karakteri var mı? Var. Pixar'ın yeni bir filmi çıktı arkadaşlar. İsmi Kırmızı. O kadar enteresan bir film ki yani bazen şey olursunuz ya hani bunu sadece ben yaşıyorum sanıyordum olursunuz ama sonra başka bir yerde de görürsünüz ve başka biri de onu yaşayınca yalnız hissetmezsiniz ve artık her şey daha güzeldir ya. Bu film bana onu çok yaşattı. Çünkü ben ergenlik dönemimi çok yoğun yaşadım. Genel olarak duygularımı çok Uçlarda yaşadığım için ergenliği de çok uçta yaşadım. Spoiler vermek istemiyorum ama filmin fragmanında da geçtiği için rahatlıkla söylüyorum. Benim kendimi bağdaştırdığım karakter Mei Mei regle olduğunda bir kızıl pandaya dönüşüyor. Şimdi herkes izlediği şeyden farklı şeyler çıkarıyor ya, ben de şöyle bir şey çıkardım. Benim için dönüşme halleri benim böyle kendi sinirlendiğim, etrafı yıktığım anları temsil ediyor. Filmle ilgili favori kısmımı spoiler vermeden nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama şöyle söyleyebilirim. Bazen kötüymüş gibi görünen bir şey aslında o kadar da kötü olmayabiliyor. Siz onunla yaşamayı öğreniyorsunuz ya da o sizi yönetmiyor, siz onu yönetiyorsunuz ve siz onun efendisi olduğunuzda aslında çok faydalı bir şeye dönüşebiliyor. Neyse, ben bu gidişe spoiler vereceğim, o yüzden susuyorum. Sadece kendime çok bağdaştırdım Mei Mei ve Kırmızı da çok güzel bir filmdi bu arada. Bence her yaşa çok uygun ama özellikle ergenlik dönemindeyseniz bayılırsınız. İzlerseniz bu kısmı tekrar izleyin, o zaman beni daha iyi anlayacaksınız. 20 yaşında birine vereceğin en iyi tavsiye ne olurdu? Ben de 20 yaşındayım, o yüzden kendime de tavsiye vereyim. Sanırım şunu söylerdim. Hayat fırsatlarla dolu ama bu fırsatlar gelip sizi bulmuyor. Sizin gidip onları kovalamanız lazım. Ya imkanlar el verdikçe farklı şeyler yapmak, farklı yerlere gitmek, farklı insanlarla tanışmak, gerçekten doğabilecek ilişkilere, olabilecek işlere inanamazsınız. Hepimiz bir potansiyeliz ki 20 yaş bence hani her yere çekmeye uygun her şey olabilirsiniz. Sadece tüm bahaneleri bırakıp biraz aramak ve bir şeylerin peşinden tutkuyla koşmak gerekiyor bence. Küçüklüğünden beri değişmeyen ve hala olmasını istediğin bir hayalin var mı? Benim oyunculuğa hep çok büyük bir ilgim vardı. Bu küçükken de böyleydi, şu anda böyle. Mesela burada kendime de öz eleştiri yapıyorum. Bununla ilgili çok kovalamadım. Çünkü bir yandan hayatımda aktif olarak devam eden bir sosyal medya olduğu için bölünüp istediğim şekilde yapamamaktan korktum. Yani bir şey yaptığımda tam olarak böyle temiz kafayla başlayıp sonuna kadar kendimi vererek yapmak istiyorum. O yüzden şu ana kadar pek bir adım atmadım ama sanırım artık daha hazırım. Yani artık ikisini birlikte güzel şekilde yönetebileceğime inanıyorum. O yüzden yani bu soruya tek kelimeyle cevap vermem gerekirse oyunculuk derdim. Sence bir ilişki yürütmenin en zor yanı nedir? Bence kesinlikle ne biliyor musunuz? Ya düşünsenize, ben şu an biriyle arkadaş oluyorum ve çok iyi geçiniyoruz, harikayız. Ama aradan bir yıl geçiyor ve bir yıl sonra ben farklı bir insan oluyorum, karşımdaki farklı bir insan oluyor. Ve belki bizim bir yıl sonraki hallerimiz çok da iyi anlaşamıyor. Bu durumda bence mesela geçmiş anılara tutunmak çok mantıklı değil. Çünkü ben artık o kişi değilim, o artık o kişi değil. Ama güncel olan bir kavgadan ya da anlaşamamaktan dolayı geçmişteki her şey yalanmış ya da önceden sanki hiç çok yakın arkadaş değilmişiz gibi davranmak da saçma. Hani şunu demeye çalışıyorum. İnsan değişen ve dönüşen bir varlık ve bazen bir şeyler çok yolundayken bir süre sonra her şey değişebiliyor ve aslında bu çok olası bir şey çünkü biz değişiyoruz. O yüzden bence insanları sevmek, onlarla anlaşmak çok kolay ama bunu çok uzun süre yapmak çok zor. Yani insan ilişkileriyle ilgili ben bunda çok zorlanıyorum. Çünkü insanlar değişiyor, ben değişiyorum ve bazen olmuyor. Ölümüne bir ay kaldığını öğrensen sevdiklerine söyler miydin? Ne yapardım? Tabii ki söylerdim. Bana bebek gibi <laughs> davransın herkes diye. Asla saklamam. Ya ben bu konularda biraz kötüyüm. Ne bileyim, filmlerde falan şey oluyor ya işte. Kız çocuğa aşık ama işte biri tehdit ediyor, bir şey oluyor falan diyor. Tamam o mutlu olsun, ben bakarım başımın çaresine. Ben hiç o insan değilim. Ya özür dilerim, biraz bencilim galiba ama yani düşünüyorum kendimi de. Bilmiyorum. Özür dilerim Herkesten. <laughs> Hayatında evet işte başardım vibe'ını veren bir anın oldu mu? Ben önceden bunları anlatmaktan çok çekiniyordum egoist görüneceğim diye ama artık çok öyle düşünmüyorum. Yani kötü olan şeyleri anlatıyorsam iyi olanları da anlatabilirim diye düşünüyorum. Şöyle bir şey olmuştu. Annemle alışveriş yapıyorduk ve işte ödeme kısmındaydık. Ben de vergi mükellefi olduğum için 18 yaşımdan beri şirketim var. Faturaları kesip işte vergilerimi ödediğim için. Sonrasında işte ödeme yapıyorum. Ben dedim işte faturayı şahıs şirketi adına kesebilir miyiz diye. Adam isim dedi. Ben de ismimi söyledim. Sonra hayır dedi, şirket sahibinin ismini soruyorum dedi. Ben de hala benim ismim dedim. <laughs> Ya bunu ukala bir yerden söylemedim tabii ki. Çünkü hani küçüktüm ve aslında normalde öyle bir soruyu sorması. Ama ben o an kendime çok gurur duymuştum ve hoşuma gitmişti. Yani tabii ki şey anıyla ah tamam işte oldum, hani şirket kurmak dünyanın en zor şeyi değil tabii ki. Ben bilmiyorum işte, anladınız bence beni, işte hoşuma giden bir andı. Gelen kötü yorumlar içerik üretme isteğini azaltmıyor mu? Azaltmıyor açıkçası ki bu konuda çok şanslıyım. Ya benim kitlem o kadar tatlı bir kitle ki. Yani bazen arkadaşlarımdan duyuyorum işte DM okumuyorum, işte sinirim bozuyor ya da yorumlara bakıyor musun? Aa nasıl bu kadar işte neden bu kadar DM'e giriyorsun falan diye. Yani ben moralimi bozacak diye değil de kendim hatta böyle video çekmeden önce falan enerjim düşük olduğunda motive olmak için yorumlarımı okuyorum. Çünkü çok tatlısınız ve bana çok güzel yorumlar yapıyorsunuz. Genel anlamda çok şanslıyım bence. Sadece bazı spesifik videolar var. Onların altındaki yorumlar çok tatsız. Ama bunlar da içerik üretme hevesimi değil de genel olarak o konularla ilgili paylaşım yapma isteğimi azaltıyor. Mesela hani biliyorsunuz çanta olayı. Hani ben aldığım çanta yüzünden linç yediğimde içerik üretmeye küsmüyorum ya da çanta almaya da küsmüyorum. Sadece bunu o kadar şeffaf şekilde paylaşmıyor oluyorum eğer gerçekten büyüyen ve canımı sıkan bir konu olursa. Ya böyle hissettiğim çok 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 nadir konu vardır ve hani hiçbir şeyi ah bunu kesinlikle paylaşmam demiyorum. Kendinle çıksaydın ayrılma sebebin ne olurdu? <laughs> Yani kendimden asla ayrılmazdım desem çok mu aslan burcu olurum? Ama yemin ederim ayrılmazdım yani. Ya şöyle bir durum, hani kendimin hissettiği saf duyguları, işte karşımdakinin ne kadar işte başarısını desteklediğimi, mutlu olmasını istediğimi kısıtlamamak için uğraştım. Bunları ben en içten bildiğim için ben kendim isterdim açıkçası <laughs> hayatımda. Ama tabii bunları böyle söylemesi kolay. İlişki içinde dengeler değişebiliyor. Bir düşüneyim bir saniye. Birkaç arama yapmam <laughs> gerekebilir. Ben birini arayıp soracağım. Gerçekten bulamadım ama egoist de görünmek istemiyorum. Beni en iyi tanıyan insanı arayacağım. Alo.
Alo.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ben ablanın oradayım. O da
Hoparlörü aç, Gülsen abla da duysun. Ben de sevgili olsaydınız sizce ayrılma sebebiniz ne olurdu? Ben neyi yanlış yapabilirdim?
senden hiç ayrılmazdı.
<laughs> Anne sen bulursun ya. <laughs>
Eski olsaydı ben merkezci derdim ama şu anda onu aşmış yani. O yüzden
Ha, güzel cevap. Ya ben işte ya çok ben merkezci oluyorum ya da sıfır oluyorum. O dengeyi hiç kuramıyorum.
bence fazla dominantsın Buket.
Hangi konuda?
Her konuda yani özgüvenin dominantlığından bahsediyorum.
Ama seviyorum ben bunu yani. Kötü bir şey değil değil mi?
Bana göre değil ama sevgilin için.
Anne sen söyle.
Temizlik yapmasını veya işte yemek yapmasını sevmiyorsun.
Çünkü temizliği yemeği istediğim zaman yapıyorum. Kendim ne zaman ister düşünmemiştim.
Aynen öyle.
Ama aslında zaten olması gereken o.
Benim erkek versiyonum olsa ben bir tık gıcık olabilirim. Yani mesela karşımdaki istediği zaman değil her zaman temizlesin isterim. O yüzden anlarım bunu. Bu kadın olduğum için değil, genel olarak insan olarak.
Bütün içimizdekileri
<laughs> Yaptığın fakat karakterine uymayan bir şey var mı? Size minik bir itirafta bulunmak istiyorum. Çünkü Bir şey yaptım ve bununla ilgili ya yalan söyledim demek istemiyorum. Çünkü sadece o an doğruyu söyleyemedim. Neyse direkt anlatıyorum. Şöyle bir şey. Şimdi çok eski takipçilerim hatırlar. Ben annemlerin evindeyken işte 2020'nin başlarında benim bir kapı kırılma olayım vardı. Hatırlıyor musunuz? Yani şöyle, benim odam oturma odası normalde. Hani öyle tasarlanmış. Ben büyük diye onu almak istedim ama oturma odası olduğu için kapısının ortası cam. O kırılmıştı hatırlarsanız. Yani ben kırıldı dedim ama aslında onu ben kırdım. <laughs> Evet, böyle tatlı göründüğüme bakmayın. Aslında bu olayı da unutmuştum. Filmi izlerken böyle bir anda dönüşüp böyle etrafı yıkınca aklıma geldi. O yüzden de belki kendimle çok bağdaştırdım. İşte çok ayrıntılara girmiyorum. Sadece kapım kilitliydi ve ben o an o kadar sinirlendim ki odamın içine girmek istedim. Ve bir anda kapıyı kırdım. Bu aslında benim için negatif bir olay değil. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Ben mesela o kapıyı kırdım. İşte benim sonra ayağım kesildi. İşte doktora gittik. Annemlerle tartıştım. O kapıyı hemen yaptıramadık ve ben aylarca resmen Casper gibi kapının içinden geçiyordum. Odamda rahat değildim çünkü kapım hep açık gibiydi. İşte video çekerken dışarıdan çok ses geliyordu. Çok zorlanıyordum vesaire. Şu an baktığımda görüyorum ki o ergenliğin getirdiği hormonlarla, o böyle deli halimle yanlış bir şey yaptım ve sonraki süreci gördüm ve dedim ki ya bu bana hiçbir şey katmadı. Aksine bana bir sürü zarar verdi ve beni birçok konuda uğraştırdı. Sonrasında ben bundan çok güzel dersler aldım ve yani aradan 2 yıl geçti. Bir daha hiç öyle bir an yaşamadım. Çünkü artık bir şey yapmadan önce sonuçlarını görebiliyordum. Hiç sinirlenmedim bu arada. Deli gibi sinirlendim. Ama bu duygu aslında benim bir parçam ve kötü bir parçam değil. Çünkü aslında bana benimle ilgili çok şey söylüyor. Yani neye sinirlendiğinize bakarak kendinizle ilgili çok şeyi öğrenebilirsiniz. Ve o siniri görmezden gelmeyip yaşadığınızda ama etrafı kırmak yerine yapmanız gereken şeyleri yaptığınızda bence o zaman yetişkin oluyoruz ve o zaman o ilkel insandan çıkıyoruz. Yani Kırmızı filmindeki gibi. Kırmızı pandaya dönüşmesi kötü bir şey değil ama bizim kırmızı pandayı yönetmemiz gerekiyor. Kırmızı pandanın bizi değil. Yani çok derin anlamlar çıkardım ben filmden kendim için. O yüzden size de bahsetmek istedim. Sadece yani bir yer var, orayı çok anlatmak istiyorum ama spoiler olmasın diye söyleyemiyorum. O yüzden lütfen siz de izledikten sonra bana yazın, bir de öyle konuşalım. Bu arada haberiniz olsun, ben size büyük bir sırrımı söyledim. Arkadaşlarıma bile söylemediğim. Onlar da kapıyı kırıldı olarak biliyor. Benden korkmasınlar diye söylemedim. Şimdi ödeşmemiz size güvenmem ve daha çok böyle şeyleri anlatabilmem için sizin de bana bir bilgi vermeniz lazım. Belki kimseye söylemediğiniz bir anı yorumlara bekliyorum. Belki dersinizi almışsınızdır. Onunla ilgili de yazabilirsiniz ya da birlikte üzerine konuşuruz. Gerçekten bekliyor olacağım. Haberiniz olsun. HDG devam etmeyecek mi? Uzun zamandır video gelmiyor. Bilmeyenler için HDG hayat düzenleme günlükleri ve benim kanaldaki en sevilen ve benim de çekerken en sevdiğim seri HDG sanırım. O zaman müjde, HDG gelecek. Çünkü HDG benim hayatımı düzenlemeye çok ihtiyaç duyduğum bir zamanda çekmeye başladığım bir seriydi. Sonra bir şeyleri rayına oturttum ve artık ihtiyacım kalmadığını düşünüp bıraktım. Şimdi geri biraz <laughs> ihtiyacım var. O yüzden geri dönüyorum. Sizden de aldığım yorumlar bunun üzerine işte HDG'yi çekmen lazım, buna <laughs> ihtiyacımız var gibi. Mükemmel zamanlama diyorum ve yakın zamanda çekmeye başlıyorum. Maddelerimi oluşturdum sayılır. Her şeyi genellikle çok mu düşünüyorsun yoksa akışına bırakıp ne olursa olsun bu dersin? İkisi de var içimde arkadaşlar. Yani net olarak biri aha işte bu ben diyemiyorum. Ama bir şeyleri çok kafaya taktığımda hep kendime şunu hatırlatıyorum. Yani şu an elinde olan bir şey varsa onu yap ve rahatla. Elinden gelen hiçbir şey yoksa da akışa bırakmaktan başka şansın yok. Yani tüm gün oturup böyle onu düşünemezsin. Bir de bazen zaman geçtikten sonra görüyorsunuz ki hani aslında o an size hayırsız gelen bir olay çok hayırlı olmuş ve hani iyi ki böyle olmuş diyorsunuz ya. Onu gördükten sonra bence biraz daha akışına bırakmayı öğreniyoruz. Çünkü yani Her şeyin bir sebebi olduğuna inananlardanım ben. Ve ortada yanlış ve kötü bir şey olsa bile yani onu yaşamanız gerekiyordu ve onun size kattıklarına bakın. Şimdi çok fazla güzel günüm de oldu, kötü günüm de oldu ve güzel günlerden çok güzel anılar biriktirsem de derslerimin hepsini kötü günlerden aldım. Ve ileride olacak güzel günlerimi de o aldığım dersler sayesinde sağlam bir şekilde kuruyorum. O yüzden zor biliyorum ama bir şekilde öğrenip hayatımıza devam etmemiz gerekiyor. İnsan sarraflığın var mı? 6. hissin kuvvetli mi? Ah, şöyle bir durum. Astrolojiye inanıyor musunuz bilmiyorum ama benim doğum haritamda bu çok kuvvetli bir şekilde çıktı. Yani 6. hissimin çok kuvvetli olduğu ve hissettiğim şeylerin yani neredeyse hep doğru çıktığına dair astrolog bayağı bir şey söyledi bununla ilgili. Ben hep 6. hissimden ve bir şeyler hissettiğimdeki anlardan kaçtım. Çünkü 6. his öyle bir şey ki şimdi atıyorum bu benim bir arkadaşım olsun. Ben bu arkadaşımın güvenilmez olduğunu ve yanlış bir şey yapabileceğini seziyorum belki. Ama hemen o düşünceyi dağıtıyorum çünkü bunu hissetmek istemiyorum. Çünkü bunu hissettiğimde yani şey diyemem ki yani sen güvensizsin gibi hissettim ben, içime böyle bir şey doğdu, bu yüzden seninle görüşmüyorum. Hani bunu yapamam. Hani o net ve somut bir şey olmadığı için uzaklaştıramıyorsunuz ama yanınızdayken de o şeyi hissettiğiniz için tedirgin oluyorsunuz. O yüzden çok zor bir ikilem bence. Yani ben onu görmemeyi tercih ediyordum ama çıkıyor genelde. Mesela ortamda hep birbirinden hoşlanan insanları da anlarım ben. <laughs> Kendine değer vermek adına yaptığın en büyük şey nedir ve bu süreç için ne önerirsin? Çok güzel bir soru. Bir yandan da çok zor bir soru. Kendine değer vermek tabii ki çok önemli ve gerekli bir şey ama bu bir süreç ve ben de bunu işte başardım, ben bunu şu gün başardım diyemiyorum. Çünkü tamamen bir süreç. Ama sanırım şunu gördüğümde çok yol kat etmiştim. Yani fark ettim ki bunu hepimiz biliyoruz ama bence kabullenmiyoruz. Benim yanımda sonsuza kadar kalacak tek insan benim. İnsanlara vakit ayırdığınızda, değer verdiğinizde yani onlar nasıl biliyor musunuz? Bir toprak düşünün. Çok verimli bir toprak ve bundan eminsiniz. Ona verdiğiniz her şeyin karşılığını alıyorsunuz. Bir de bir sürü başka topraklar var. Siz ona bir sürü şey verdiğinizde size karşılık verebilir, hiçbir şey vermeyebilir. O toprakların verimli olup olmadığını, size bir şey verip vermeyeceğini görmek için denemeniz lazım ve bu çok okey bir durum. Tabii ki diğer insanlara da değer, vakit, bir sürü şey vereceğiz. Ama bizim beslenmemiz lazım ve bu toprak çok güvenli. Çünkü bazen ne oluyor biliyor musunuz? Bir toprak için çok uğraşıyorsunuz ve size bir şeyler veriyor ve onları, o besinleri alıyorsunuz. Sonra onu o kadar seviyorsunuz ve güveniyorsunuz ki tüm suyunuzu oraya veriyorsunuz ve verimli toprağınızı, hep size kalacak olan tek toprağı kurak bırakıyorsunuz. Ama o toprak sizin kontrolünüzde değil ve bir anda size verdiği şeyleri kesebilir. Aynı videonun başında insanlar için dediğim şey gibi bir yıl sonra insanlar değişebilir ve bir yıl sonra o toprak size hiçbir şey vermeyebilir. Başta kabullenmesi çok zor oluyor biliyorum. Elinizdekinden daha da fazlasını vermek istiyorsunuz. Daha çok su veriyorsunuz size daha çok şey versin diye. Ama fazla ilgi gibi fazla su da bir şeyleri solduruyor ve bu sefer hiçbir şey alamıyorsunuz. Burada bence bırakmanız gereken noktada artık bırakmayı bilip kendi toprağınıza su vermeye başlamanız gerekiyor. Şu ana kadar yapmamış olabilirsiniz ya da bir dönem kendinizi çok aksatmış olabilirsiniz ama toprağınızı nadasa verdiğiniz gibi düşünün. Ve artık hep yanınızda olacak ve verdiğinizde her zaman alacağınızı bildiğiniz toprağı beslemeye başlayın. Şu an aşırı saçmalamış olabilirim yani editlerken göreceğim ben de. Ya aşırı mantıklı konuştum ya da metaforlarla çok saçmaladım. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Hepimiz insanız ve belli bir işte sevgi verme, ilgi verme, biriyle konuşma ihtiyacımız var. Tabii ki diğer insanları hayatımıza alacağız. Onlara değer vereceğiz. Ama biz de insanız ve hani o toprağı hep başkasının sulamasını beklemekten ziyade kendimiz de sulayabiliriz.
Çok karıştırdım galiba. Yani bu konu hakkında çok okuyup böyle çok üzerine düşündüğüm için çok farklı yerlerden fazla şey anlatmaya çalıştım ama biraz karıştırdım sanırım. Hani bunun üstüne de video çekeceğim. <laughs> Ya sadece çok özetle şunu söyleyeyim. Kendimin de ayrı bir insan olduğunu kabullendim ve kendime dışarıdan bakıyorum. Ya kendime de hediye alıyorum. Kendime de işte hani bugün biraz yoruldum, dinlen artık diyorum. Ya da kendime de aferin diyorum. En geç bunu öğrendim ve ben bunu hiç yapmıyordum. Bu çok derin bir konu arkadaşlar. Bunu ayrı bir videoda konuşacağız. Çok karıştırdım, pardon. Enteresan bir soru var. Erkek arkadaşın seni çok sevse fakat şaka yollu vücudunu eleştirse nasıl yaklaşırsın bu duruma? Ya böyle durumlarda seni çok sevse cümlesi beni şey yapmıyor. Aa ama çok seviyor, o zaman sorun yok yapmıyor. Sizi çok sevdiğini hissettiğiniz birine daha çok teslim olup daha çok güveniyorsunuz. Ya benim için ne dediğine ve senin nasıl hissettiğine bağlı. Sadece şunu söylemek istiyorum. Biriyle aslında her konuşmanızda ya da yaptığınız her iletişimde kendi sınırlarınızı oluşturuyorsunuz. Çünkü belki bu onun için çok normal bir şey ve çevresi için de çok normal bir şey ama senin için normal bir durum değilse, ki bence sorduğuna göre değil. O zaman bu konudaki sınırını çiz ve hani rahatsız olduğunu belli et ki o sınırdan içeri giremesin. Kişilik tipin ne Buket? Ben INTJ'yim. INTJ acaba İngilizce mi okumak gerekiyor? Neyse okudum işte. <laughs> Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum. 16 kişilik tipi diye bir tane test var. Ve hani artık şey falan diyorlar. İnsanların burçlarını sormayın, bunu sorun daha gerçekçi diye. Bunu çözüyorsunuz ve size kişilik tipinizi söylüyor. Ben bunu önceden çözdüm. Ama bayağı önceden çözdüm. O yüzden bir videoda birlikte çözelim diyorum ben. Çünkü şu an kişilik tipimi ben de bilmiyorum. Birlikte görürüz. Hayatında olmak istediğin yerde misin diye bir soru var. Ya ben çok öyle hedefler koymuyorum açıkçası. Çünkü o zaman şey gibi geliyor. Hani bir yer hedefi koyacağım ve ona ulaşana kadar aslında tam mutlu olmayacağım gibi geliyor. Hani o yüzden öyle konum hedefleri çok belirlemiyorum kendime. Yani şu an mutluyum ama şu anki halimden daha farklı bir konumda olduğumda da mutluydum. Çok daha iyi bir konumda olduğumda da umarım mutlu olurum. Ya dediğim gibi öyle net bir yer hedefi koyarsam hani ona ulaşana kadar mutsuz olacağım ya da ulaştıktan sonra da heh tamam ulaştım deyip çalışmayı mı bırakacağım? Hani o yüzden bilmiyorum, öyle bir hedef koymadım daha önce. Evet, bu kadar yeter mi, ne dersiniz? Çünkü zaten daha bir sürü sohbet edeceğimiz video olacak. O zaman arkadaşlar bu video bu kadardı. Ben bayılıyorum size sohbet etmeye. Umarım siz de keyif alarak izlemişsinizdir. Instagram adresimi de buraya bırakıyorum bu arada. Bu tarz soru cevap tarzı şeylerdeki soruları hep oradan alıyorum. Ve orada da çok aktifim. Beni seviyorsanız Instagram'a gelmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü o zaman çok daha sık görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca unutmadan sizin de ergenlikte yaşadığınız, ders aldığınız veya henüz almadığınız, benimle paylaşmak istediğiniz bir anıyı yorumlara bekliyorum. Söz veriyorum, bakıyor olacağım. Zaten hep bakıyorum ama böyle şeylerde ekstra merak edip bakıyorum. O zaman hepinizi çok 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 seviyorum. Çok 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 öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.